Evet, Elmalı FK Haddini Bilbao maçı başladı. Şimdi Arif. Şafak baskı geldi Elmalı'dan. Savunma. Şimdi savunma çıkarttı. Burhan savunmada. Ayağa kaydı. Burhan tekrar kaydı ama topa sahip. Yavuz aldı şimdi. Yavuz. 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 Bir pas. Bir şut. Yandan dışarıda. Elmalı taç atışı. Muammer. Enes. Enes döndü Kadir. Kadir Yavuz'dan. Anlaşamadılar. Enes girdi araya. Şafak baskı. Şafak. İçeriye. Hakan. Çevirdi. Taç. Bir şut. Uzaktan savunma. Şimdi Burhan. Burhan aldı. Pas hatası. Şimdi Yavuz. Ama Burhan kazandı tekrardan. İyi pas. Savunma. Kadir kafayla karşılıyor. Taç. Taç kullanıldı. Şimdi Hakan şık bir pas geçmedi. Veli Arif girdi araya. Volkan'ın pası. Alpi taç. Taç kullanıldı. Kafalardan seken top. Arif. Şimdi Yavuz baskıda. Yavuz kazandı Şafak. Şafak ayak dışı. Savunma. Duran savunmada bugün. Normalde Elmalı'nın biraz daha hücum yönüne yönelik oynuyor. Elmalı bugün taktiksel ve oyuncusal değişikliğe gitmiş. Şimdi Yavuz. Mustafa. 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 Savunma. Ama hakem faul. Şimdi Şafak. Şafak arkaya kaleciye. Şimdi Alpi önünde bomboş. Bir plase kalecide. Korner. Dönen top. Hakeme çarptı top. Şimdi Alpi şut kaleci.
Şimdi Elmalı baskıyı arttırdı. Bir şut yandan dışarıda. Korner. Korner. Kaleci çift yumruk. Taç. Mustafa, Kadir, Yavuz baskı var. Hala Yavuz. Yavuz gidiyor şimdi. Yavuz ayak dışı Arif'e, kaleci çıktı aldı. Şimdi hücum Arif. Yandan dışarıda. Şimdi Beytu. Şimdi Enes. Enes. Diğer Enes girdi araya. Elmalı topu kazandı. Kadir bekledi. Batuhan. Korner. Top Elmalı'da. Hakan top kaybı. Şimdi top Elmalı'da hala. Yavuz baskı yapıyor. Hakan taç. Şimdi Hakan. Pası Alpi. El var. Şimdi Alpi. Pası Hakan. Savunma. Batuhan'a pas oldu bu. Arif de geldi. Batuhan çekti. Batuhan'ın pası. Arif vuruyor. Harika bir gol. Haddini Bilbao 1-0 öne geçiyor. Arif'in golüyle. Şimdi Elmalı geliyor. Beytullah pas atan Şafak. Şafak ayak içiyle oynadı Yavuz. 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 Oyun. Faul verdi hakem. İyi pas Arif'ten Batuhan. Batuhan aşırttı topu. Yandan dışarıda. Batuhan. Batuhan'ın plasesi direkten döndü. Ve kalecide top. Kalecide. Pas Yavuz. Nurettin uzaklaştırdı. Şimdi top Haddini Bilbao taç. Bir şut Muharrem'den savunma. Hakan yine kaleci. Ekstra top ve gol oluyor. 1-1. Yavuz. Şimdi Arif topun başında. Ama Şafak vurdu. Yandan dışarıda.
Out. O kadar söyleyeyim. Arif savunma. Faul. Yavuz çekti. Yavuz. Enes geldi. Yavuz faul. Arif. Arif'in plasesi kaleci. Şimdi Yavuz. Yavuz üstten dışarıda. Şimdi out kullanıldı artık ilk yarıda son anlar. Şafak. Şafak çekti. Şafak pası aradan Burhan giriyor araya. Şafak. Yavuz. Yavuz vuruyor. 2-1 oluyor. Haddini Bilbao 2, Elmalı 1. Evet, ikinci yarı başladı. Nurettin doldurdu. Mustafa. Şimdi Batuhan'ın pası son anda. Son anda girdi. Haddini Bilbao'nun atağını kesti Elmalı. Şimdi bir orta. Elmalı uzaklaştırdı. Top Haddini Bilbao'nun kontrolünde. Şimdi Beytullah. Beytullah döndü. Vurdurtmadılar. Taç. Elmalı. Şimdi Arif pası. Yavuz karşı karşıya. Yavuz vuruyor. Kaleci çıkarttı. Tekrar Yavuz bitiriyor. 3-1 oluyor. Şimdi Beytullah vuruyor. Beytullah hemen karşılık geldi. 3-2 oluyor. Şimdi Şafak. Hakan girdi araya. Bir şut direkten dönüyor. Yavuz. Yavuz vurdu ve gol oldu.
Kale!
Out. Şimdi bir pas hatası, Muammer çıkacak. Bir çalım. İyi pas. İyi geliyor Elmalı.
Senin konuşman direkt 1-0 ya.
Bir top.
Ömer'in konuşması 1-0 abi.
Enes vuramadı. Muammer vuruyor üstten dışarıda. Hakan. Hakan'ın pası. Burhan. Burhan vuruyor üstten dışarıda. Elmalı yine etkili geldi. Şimdi Arif sıyrıldı. Arif'in plasesi. Kaleci Arif. Korner. Şimdi korner kullanılacak. Şafak. Şafak doldurdu. Batuhan yükseldi. Mustafa vuruyor. Muammer'den bir korner daha.
Unuttum ya saat dilimlerini.
Şimdi Muammer. Enes. Topa bastı. Okan. Okan vuruyor. Burhan'dan döndü. Batuhan. Batuhan. Arif. Out. Evet. Hakem korner dedi. Biz buradan yakalayamadık. Out dedik. Şimdi Arif kullanacak. Arkada Şafak bomboş. Arif. Muammer karşıladı. Taç. Bir pas. Şimdi Şafak. Bir şut. Savunmada Enes indirdi. Mustafa girdi araya. Ahmet. Şimdi taç. Enes kullandı. Kafayla aşırttı Hakan. Hakan. Top ortada kaldı Hakan. Pası Enes. Enes taç. Ahmet. Bir uzun top.
Abi bizim takımdaki var sana sorayım mı? Azat, Barış, Kerim.
Beytullah. Şimdi Burhan girdi araya Hakan. Topukla bir pas. Beytullah. Enes. Burhan. Burhan'ın pası. İyi yere Enes. Enes içeriye. Üstten dışarıda. Yavuz. Yavuz. Top Yavuz'da. Yavuz. Arif. Ama Beytullah girdi araya. Beytullah'ın pası Enes. Enes. Enes vuruyor. Korner. Korner. Beytullah çok iyi yükseldi ama isabetli değil. Serbest vuruş kullanılacak. Şafak topun başında. İçerisi kalabalık. Şafak. Kaleci son anda. İki güzel hareket. Şimdi korner kullanıldı. Şafak kafayla ama savunma. Şimdi bir degaj. Mustafa. Çekti Mustafa. Mustafa. Ama faul yaptı. Şimdi bir uzun top. Kafayla çıkarttı. Yavuz. Pası. Şimdi haddini Bilbao geliyor.
Korner. Şimdi korner kullanılacak. Bir kafa Mustafa'dan ama isabetli değil. Yavuz kazandı. Şık hareket. Yavuz. Beytullah girdi araya. Beytullah taçı kazandırdı. Şimdi taç kullanılacak. Mustafa kullandı. Son anda araya giriyor. Bir taç daha. Bu sefer de Şafak kullandı Mustafa'ya. Mustafa. Mustafa döndü terse. Yavuz. Arkaya iyi top. Savunma son anda. Tekrar. Arif gelişine vurdu. Yine savunma çıkarttı. Batuhan. İndirdi. Hakan çok güzel bıraktı. Mustafa bir karambol. Burhan. Burhan çekti topu. Elmalı ileride çok kalabalık kaldılar. Şimdi Haddini Bilbao geliyor. Bir şut. Savunmadan sekti Şafak. Şimdi Elmalı çıkacak. Burhan vuruyor ve gol oluyor. 4-3. Şimdi Haddini Bilbao başladı. Elmalı skora denge getirmek için Şafak. Bir pas. İyi pas. Arif göğüs kontrol. Arif kaleci çıkarttı. Son anda Elmalı savunması. Mustafa döndü. Hakan. Faul. Şimdi Arif şık hareket Arif. Arif vuruyor kaleci. Dönen top Yavuz yine kaleci ama çıkartamıyor. 5-3. Şimdi Okan pası. Şimdi Burhan. Burhan. Burhan'ın pası Enes. Enes. Şimdi Arif. Arif. Arif çekti. Şafak. İyi pas. Okan şut. Üstten dışarıda. Şimdi serbest vuruş kullanılacak. Bir top. Beytullah'ın kafası kimse dokunamadı.
Beytullah. Faul. Serbest vuruş kullanılacak şimdi. Enes. Enes. Çok farklı şekilde out. Enes içeriye. Beytullah vuramadı. Bıraktı. Burhan ama gol olmuyor. Taç kullanıldı Burhan. Burhan çok kalabalık etraf. Batuhan. Arif. Arif. İyi bir pas. Arif içeriye. Son anda Hakan uzaklaştırıyor. Şimdi top Enes'te. Enes. Enes. Bir top Muammer ama savunma girdi araya. Şimdi Elmalı artık maçın son anları. Mustafa. Batuhan. Yavuz. Pas. Şafak'tan bir plase üstten dışarıda. Şimdi bir pas. Muhammed. Burhan vuruyor. Direğe de çarpan top üstten dışarı çıkıyor. Şimdi Batuhan. Okan. Arif. Faul. Serbest vuruş. Batuhan bıraktı. Arif. Kalecide dönen top yandan dışarıda ve Haddini Bilbao 5, Elmalı 3 maçın skoru. Evet, Haddini Bilbao'dan Arif Kaptan ve Şafak'la beraberiz. 5-3'lük galibiyet. Yorum sizlerde.
Ufak ufak serilere başladık. Kendimize inanıyoruz. Takım oturmaya başladı. Gidişatımız güzel. Yükselmeye başladık şimdiden. Çizgimiz artmaya başladı. Rakiplerimize bundan sonra geçmiş olsun diyorum.
Ne demiştik? Son noktayı biz koyarız. Bundan sonra da hep öyle olacak.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler.